Merhaba arkadaşlar, Güzeliz Biz'e hoş geldiniz. Ben Ezgi. Bugün bahar aylarında rahatlıkla kullanabileceğiniz bazı oje önerilerim olacak sizin için. Daha çok aslında böyle canlı renklere kayıyoruz. Böyle havalar soğuktan sıcağa doğru kaydığında. Ama ben çok canlılardan ziyade birazcık daha pastel tonlu ojeler, biraz daha nude tonlu ojeleri tercih ediyorum. Ama tamamen nude olduğunu da söylemem yanlış olur. Biraz toprak tonları var, hafif nude tonlar var. Bir iki tane canlı renkler var ve lilalar var. Hazırsanız başlayalım. Şimdi her bir parmağıma farklı renk oje süreceğim ben ve hepsi ojelerin, seç-, seçtiğim ojelerin hepsi pastel renkler. Ama bu serinin, size göstereceğim serinin en böyle canlı rengi bu gördüğünüz renk O P I'ın Do You Lilac It isimli ojesi. Bu benim aslında uzun süredir kullandığım ojelerden bir tanesi. Yaklaşık iki bahardır bunu sürüyorum ben. Ve bu tip ojeleri, koyu renkli oje, ojeleri sürerken aslında bir baz uygulamak gerekiyor ama maalesef bazım yoktu. Yani bazım bitmişti. Kalyon'un bir bazını kullanıyorum aslında ben. Gördüğünüz gibi ilk katta bile aslında rengini veriyor. Ama biraz kurumasını bekleyip ikinci katı da uygulayacağım. O zaman gerçek rengini göreceksiniz zaten. Şimdi de ikinci katını uygulayacağım. Aslında bu oje için zamansız renklerden olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ben kışın da bunu sürmeyi seviyorum. Yazın da kullanıyorum ama en çok bahara yakışıyor tabii ki. Şimdi ojem kurudu. Kuruduktan sonra üzerine bir top coat kullanıyorum ben. E, mutlaka daha parlak olması için, daha ojenizin kalıcı olması için böyle bir top coat kullanabilirsiniz. Herhangi bir ürünün markanın da olabilir. Ben bugün Chanel'inkini tercih ettim. Ve üzerine tek kat bir şekilde uyguluyorum. Gördüğünüz gibi aşırı parlak. Ve böyle bir hafta kadar neredeyse koruyor ojeyi. Ben çok seviyorum bu ürünü o yüzden. Bu sefer Chanel'in Tenderly'sini kullanacağım. Bu zannediyorum ki bu sene çıktı. Geçen senelerde yoktu. Yeni sezon ürünü diyebiliriz bunun için. Çok güzel bir rengi var. Aslında değişik bir rengi var. Yani diğer markalarda hiç ben böyle bir renk görmedim. Benzerini görmedim. Eğer varsa aşağı yorum bırakırsanız mutlaka bakacağım. Yine baz uygulamadan maalesef ki sürüyorum. Chanel'in şöyle bir problemi var. İlk katta aslında tam rengi alamıyorsunuz. Yani daha biraz daha e, değişik bir renk olacak ikinci katı sürünce. Şimdi kurumasını bekliyorum. İkinci katı da uygulayacağım. Fırçaları biraz ince olduğu için bir iki kez de sürülüyor oje. Ama çabuk kuruduğunu varsayarsak bence gayet güzel.
Şimdi üçüncü parmağım için harika bir rengim var. Avon'un Gel Shine serisinden. Bunlar yeni çıkmıştı. Gayet güzel ürünler. Ve ben bu bebek mavisini çok seviyorum. Yani yazın da kullanıyorum. İşte Haziran itibariyle benim için ama biraz sonlanmış olacak bu ürün. Çünkü Temmuzlarda çok fazla güzel olmadığını düşünüyorum. Tam bir bahar ojesi. Hafif ilk katını sürdüğünüzde biraz beyazmış gibi görünebilir gözünüze. Ama ikinci katı uyguladığınızda şahane bir bebek mavisi. Ve opak da bir görüntüsü var. Yani ikinci katı uyguladığımda böyle tırnağınızda hiçbir geçiş, bir çizgilenme, dalgalanma olmuyor. İlk katta zaten görüyorsunuz biraz hafif var. Ama ikinci katta gayet yeterli oluyor. Bunlar gördüğünüz gibi aslında serinin, seçtiğim serinin en farklı renkleriydi. Şimdi birazcık daha taş renklerine doğru geçeceğim. Ee, yine Kiko'nun en sevdiğim ojesi bu. üç yüz on dokuz numaralı ojesi. Bu gerçekten bittikçe aldığım, hatta Kiko Türkiye'de yokken arkadaşlarıma sipariş ettiğim, yurt dışına giden arkadaşlarıma mutlaka almadan gelmeyin dediğim bir ojeydi. Rengi çok farklı, böyle hafif lilalık da var, işte ne bileyim grilik de var, bazen ışıkla birlikte mavimsi bir renk alıyor ve kesinlikle aslında gördüğünüz gibi ilk katta yeterli bir oje. Ama ikinci katta rengini daha güzel veriyor. Şimdi kuruduğunda onu da süreceğim. Şimdi yine pastelin yüz yirmi dört nolu e, ojesiyle devam edeceğim. Bu tam bir taş rengi, güzel bir gri. E, ben bahar aylarında gayet kullanmasını seviyorum bunu. Birçok kombine de uyuyor açıkçası. Kurtarıcı bir ürün diyebilirim bunun için. Bunu da şu tırnağıma süreyim. Ama çok fazla renk veren bir ürün değil. Yani biraz hatta fazla uygulansa bile yeterli olmuyor. Kesinlikle bir kat değil, iki kat uygulamakta fayda var. Ve zor kuruyan bir ürün birazcık. İlk elimi bitirdim. Bu renkler birazcık daha böyle çiğ ve soğuk renkler aslına bakarsanız. Şimdi diğer elimde daha sıcak renkleri göreceksiniz. Biraz daha nude tonlar olacak onlar. Hemen başlıyorum. Oje sürerken ben bir şey de fark ettim bu video ile birlikte. Hiçbir zaman bu parmağımdan başlamıyorum oje sürmeye. Hep bunlardan ya da şundan filan başlıyorum. Sizin de böyle saçma sapan takıntılarınız var mı? Ya benim için bu saçma bir takıntı aslında. Aşağıya yorum bırakırsanız okuyor olacağım hepsini. Yine her zamanki gibi farklı bir parmakla başlıyorum. Şunu süreyim. Bu Dior'un çok güzel bir rengi. Gerçekten tam bir nude. Her zaman kullanabileceğiniz, gece gündüz kullanılabilecek, özellikle bahar, yaz aylarında, kışın da olabilir. Kışın genellikle koyu renkler tercih ediyoruz ama bu kış ayları için de uygun. Baharda benim vazgeçilmez ojem bu diyebilirim bütün seri içinde. Şimdi ikinci katı sürünce daha güzel göreceksiniz zaten.
Şimdi yine e, bu nude serisinin en sevdiğim tonlarından bir tanesi olan hem beyaza yakın hem de pembeye yakın bu renkten e, bahsedeceğim size. Bu Kiko'nun benim en sevdiğim ojelerinden bir tanesi. Yurt dışından gelmişti bana. Bir arkadaşıma sipariş etmiştim. O zaman Türkiye'de yoktu. Power Pro Nail Lacquer diye geçiyor. Ee, hemen bunu da uygulayacağım. Çok opak bir görüntüsü var. Temiz bir görüntüsü var. Neredeyse tek katta bile yeterli oluyor. Ama dalgalanma sıkıntısı olabileceği için iki kat uyguluyorum ben genelde. Şimdi böyle değişik bir portakal rengiyle devam ediyoruz. Chanel'in beş yüz otuz dokuz numaralı June rengi. Bu da eski bir oje aslında ama ben severek kullanıyorum. Zaten görüyorsunuzdur. Artık bitmek üzere. Az kaldı içinde. Bunun tek sıkıntısı aslında şu. Kesinlikle iki katta böyle çok opak bir görüntü olmuyor. Mutlaka üç kat uygulamak gerekiyor ki yani şununki gibi dursun. Zaten şimdi göreceksiniz. O yüzden de hatta küçük tırnağı seçtim. Biraz daha opak dursun diye. Şimdi bunu geçenlerde aldım ben. En sevdiğim renklerden bir tanesi oldu. Gerçekten harika bir pembeliği var. Tam olarak gül kurusu rengi olduğunu söyleyebilirim. Flormar'ın sıfır on bir numaralı Tender Salmon isimli ojesi. Flormar'ın ojelerini ben çok başarılı buluyorum. Hem çok geniş bir renk yelpazesi var. Hem de ojelerinin kalıcılığı gayet güzel. Renkleri de çok güzel. Yani birçok pahalı markaya muadil olabilecek ürünler var Flormar'da. Keza pastelde de öyle. Hatta sıklıkla videolarımda görürsünüz bunu diye düşünüyorum. Bahar ve yaz aylarında. Güzel bir rengi var. İlk kat olmasına rağmen çok güzel renk verdi. İkinci katı uyguladığında daha da rengi ortaya çıkacak. İkinci kat da tamam. Bence çok güzel bir rengi var. Siz de beğenmişsinizdir umarım. Şimdi artık son tırnağım için böyle tam bir canlı bir kırmızı var. Domates kırmızısı diyebiliriz bunun için. Bunu da çok severek kullanıyorum ben. Chanel'in altı yüz on yedi numaralı Holiday ojesi. Bu aslında yaz ayları için de çok uygun. Eliniz bronz, yani ten renginiz bronza döndüğünde çok güzel duruyor oje. Ama bahar aylarından itibaren kullanmaya başlayabiliriz bence. İlk katım kurudu. Şimdi ikinci katı uygulayacağım. Aslında çok ihtiyaç olmayan bir oje bu ikinci kata. Ama yine de daha güzel dursun diye, biraz daha canlı dursun diye sürüyorum. Bu arada hemen şunu da söyleyeyim size. Ee, ilerleyen zamanlarda bazı oje ile ilgili böyle püf noktaları paylaşacağım sizinle. altı yedi tane. Eğer böyle bir video isterseniz de aşağı yorum bırakabilirsiniz. Ojelerle neler yapabileceğinize ve nasıl kolaylaştıracağınızı oje sürmeyi onlardan bahsedeceğim. Bence güzel bir video olur. Ne dersiniz?
Benim bahar için seçtiğim ojeler bunlardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir ve sizin de kullanabileceğiniz şeyler göstermişimdir. Belki siz de listenize alırsınız gösterdiklerimi. Eğer beğendikleriniz varsa, sizin kullandıklarınız varsa veya bana tavsiyeleriniz olursa lütfen aşağıya yorum bırakın. Hepsini okuyor olacağım. Tam bir oje delisi olduğumu söyleyebilirim. Gidip alacağımı da söyleyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.